Hepinize selam arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir Hot Wheels videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte e, Hot Wheels'ın bir serisini tanıtacağım. Tabi bu seride bir sürü araç var. Fakat ben e, bir sürü araç serisindeki beş tane aracı toplayabildim. Bu da zaten bir seri olduğu için tamamladığım ilk seri bu olacak. Çok mutluyum. Gerçekten çok değerli bir tane araç var ve görünce zaten anlayacaksınız hangi araç olduğunu. Öncelikle serinin yani en kötü arabasından başlıyorum. Araç bu. Mary Max Manix. Bu şekilde e, bu büyük bir ihtimal bir arazi aracı olarak konulmuş buraya. Detaylar güzel aslında. Bakın şu şekilde yandan şöyle görünüyor. Ön tarafta şu e, şuralarda gülücükler konmuş. Gayet güzel. Arka detayları güzel. Araç bu şekilde. Yani bence serinin kötü, bir en kötü aracı ama yine de güzel bir arazi aracı. Yani idare eder. on üzerinden ben buna altı veririm. Yani idare eder bu. Sonrasında Datsun beş yüz on Wagon. Bu şekilde sarı bir araç. Bence güzel. Ben bu arabayı beğeniyorum. Şu şekilde ön detayları mevcut. Şöyle de arka kısmı var. Zaten arabanın şu yukarısında da sarı bir detay geçiyor. Araba güzel. Elde durduğumuz zaten ağır, ağırlığı bayağı belli oluyor. Bu şekilde güzel bir araç olmuş. Benim bu araca on üzerinden yedi verdim. Yani güzel. Renkleri güzel uyuşmuş. Şu detaylar falan aynı şu arabanın üstündeki detayların tıpatıp aynısı arabada da olduğu için bence gayet güzel. Sonrasında altmış dokuz model Ford Mustang Boss üç yüz iki. Araç şu şekilde. Aracın yan aynaları mevcut değil. Niye bilmiyorum. Burada gösteriliyor. Fakat araç yapılırken buraya konmamış. İki tarafını da konmamış. Error değil, error mu değil mi ona baktım. Error olmuyor çünkü iki tarafında da yok zaten. O şekilde anlaşılıyor. Arka detayları bu şekilde. Önden bu şekilde duruyor. Gayet güzel duruyor önden. Bu şekilde turuncu kır, siyah bir araç. Zaten genellikle Ford'lar turuncu, Ford'lara turuncu renk çok yakışır. Bu araca on üzerinden sekiz veriyorum. iki puanı da şu aynaların olmamasından dolayı kırdım. Bence gayet güzel bir araba. Renk bakımından da iyi. Bu şekilde bir araç.
Sonra geldik Porsche dokuz yüz on bir Care. Bu şekilde araç. Yan tarafında şu kırmızı bölümünde Care yazıyor. Böyle siyah bir tasarımı var. Jantlar kırmızı. Arka tarafında da kırmızı bir şekilde e, Porsche yazıyor. Hem plaka kısmında hem bagaj kısmında. Ön tarafındaki detaylar bu şekilde. Araç on üzerinden sekiz puan. Yani gayet güzel bu arada görünümü. Benim en beğendiğim araçlardan bir tanesi bu. Görünümü çok güzel. Detaylar falan bence gayet iyi. Yerinde olmuş. on üzerinden sekizlik bir araçtır. Ve serinin en değerli ve hatta büyük bir ihtimal herkesin çok beğenebileceği bir araç olan Bugatti Chiron. Gayet yani ben bu aracı küçüklüğümden beri Hot Wheels koleksiyonu yapmaya başladığımdan beri ben bu aracı arıyorum ve sonunda bulduğum için çok mutluyum. Küçüklüğümden beri her zaman bir Bugatti Chiron'um olmasını istemiştim ve sonunda bir Bugatti Chiron'um oldu. Bunu da şansa buldum. Bir tane kalmıştı son. Şu şekilde araç aşırı güzel. Bakın bu şekilde belli olmaz arka görünümleri. Çünkü e, paketin içinde bir paket daha sarmışlar korumak amaçlı. Araç simsiyah. Zaten burada kutunun üzerinde de simsiyah olduğu belli oluyor. Aracın tıpatıp aynısını yapmışlar. Simsiyah. Şuradaki kırmızı logosu da mevcut aracın önünde. Hani ben bu aracı çok sevdim. Zaten elinize aldığınız böyle bir ağırlık oluyor. Bunu çoğu koleksiyoner beğenir bence. Benim de favori araçlarımdan biri. Takas için mükemmel bir araç. Ben bu aracı on üzerinden dokuz veriyorum. Yani zaten ben bir Bugatti Chiron hayalim olduğu için de çok seviyorum bu aracı. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bu destekleriniz bizim için çok önemli. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.